Team comp'umuz fena değil gibi.
I really need a new gun.
D C'deyiz.
But don't tell my other guns.
Matchup'ımız güzel bir matchup bence. Jinx W full oynanır mı? Bak bak ne yazıyorlar sana. Sizin bu yeni Jung'un değişmesi lazım demiş. kırk altı santimetre. H X D de, oğlum
Eminim öyledir.
Payıs'ı yeni yendik.
Ron hiçbir iş harbi mi?
Ha yendik.
Alo.
Aa lan bizimkileri mi kaybettin sen?
Evet.
Ve bir de eğlenerek yendik.
<laughs> Yeni kaybettim.
Eğlenerek gelmişler bir de sizi.
Gibi gibi oldu biraz.
Ha, herkes okey.
Gibi kabul etti bu arada.
Ha, herkes okey. Lot, Lot bilerek trolledi biliyor musun?
Kabul.
Ben geldim diye.
Kötü gözük diye mi?
Ha, bana tepki gelsin diye. Eksi de kardeşim iyi oynadı ya.
Ne oynadı?
Galio. Evet, Senna, Senna.
Galio adam.
Galio bot lane yaptı.
Senna mı? Senna'yı kim oynadı? Oğlum niye öyle bir şey? What? Senin A D carry niye Senna oynamıyor? Tuhafmış. Jungle'ları Udyr. Toptan mı başta bota petliyor?
Aynen.
Mizgank mizgank bir şey gelebilir. Bir pushlayalım, bir board atayım ben.
Kim?
Trap atacağım hook atarsan.
Bakayım. Flash'la gireceğim ya da düz yürüdü galiba. Hmm,
Hadi öldü.
güzel.
Arada kaybedersin ya, senin moraller birden tık diye çökmüş. Böyle de olmaz ki. O ses ne?
Ya şey bir daha
Kayıplar da olur, şeyler de olur yani. Siz iyisiniz değil mi? Kaç kaç kaçıncısınız şu anda?
dört üç olduk şimdi.
Ya iyi, iyiler ama değil mi? İyisiniz yani. Okey.
Yani çok kötü değil. Playoff yaparız herhalde.
Tamam. Akademide ve önemli olan o zaten. Yani playoff yapıyorsun, sonra playoff'lar herkes birbirini yenebiliyor gibi sanki. Böyle artık az, az kadrodan oynayanlar da olmadığı için sanırım.
Şey ya. Evet.
Daha şey bence.
Daha yeni yenildik son maçta da ondan biraz moralim bozuk.
Bir şey olmaz ya. O kadar yapma ya. Önemli olan diğer maç kazanmak. Şimdi moralini bozmak hiç işe yaramaz yani. Oyun kazanalım. Yerine gelsin.
Evet, evet. Çok mu önde kaldı?
Yılım var, yılım var, yılım var. Bura win bu arada.
Exhaust attı.
Şuraya ward tutup geliyorum ben hemen.
Lee Sin gelse ya buraya aslında ya. Lee Sin gelirse çok free de. Uzak mı kaldık? Yılım var, şey yapabiliriz belki. Bir gelmezse kazanıyoruz bence şu anda da.
Okey. Şuradan çıksam Lee Sin lanternıyla keser miyiz ya?
Olabilir. Ya base'ini bozsan da yeterli. Şura, şu, belki şurada base atıyor. Atıyor, burada base atıyor, evet. Wave'i clearlayarak geliyorum ben. Okay. Bir dive'layalım bence ya.
Ka evet katayla dahil
Kata da geliyor. Base atacaklar galiba. Bait alırız biz de. Atmamış. Dikkat edelim.
Lee Sin gelirse dive'larız sanki ya.
Ya Udyr da burada olabilir ama. Evet.
Evet.
Bu level altı olmuş. Oha, power farm'a bak. Ee, iki tane şey yiyeceğim. Base atabiliriz galiba. Tutmuyor da.
Durabilir miyiz ya? Okey.
You're starting to bore.
Bayağı golden var da. Ah be, tam bozuyordum var ya.
Okey.
Ulan ya.
N T ya.
Güzel de iyi ya. Eline sağlık da. Blue daha iyidir sanırım. Kovalayalım bunları.
Okey. Flashlayabilirim karmayı da.
Hı hı. Base mi atıyorlar?
Çok iyi.
Buna da bakalım.
Devam ediyorum. Flash'ı geldi onun.
Flash'ı geldi, evet. Böyle flash atacağı yere belki.
Okey. Double summoner.
Aha. Lee Sin de geliyor.
Bastım ultiye direkt. Manam hiç yok ya.
Kraken'im bitti bu arada. Turbo turbo mega güçlüyüm.
Keser herhalde ya. Summoner yok.
Hmm. Tamam ya. Oyunun bittiği yer burasıydı. Onu da o Lee Sin flash mı attı?
Evet. Gaz, gaza geldi.
Oo bro bro bro. Neydi o? Şu direkt hiç ma aç açıklaması yok yani. <laughs> Flash W attı tamam.
Evet. <laughs>
Tamam Katarina gitsene sen artık ya kendi kulene. Buraya Herald açmaya gerek yok.
Daha bana bak, var mı?
Bakıyorum. Aa buradan Nocturne. Kazandık burayı.
Okey, Nocturne'a döndüm. Çok iyi.
Ee, bunu da alacağım.
Şurada Udyr var bu arada. Tam çıkmış.
Koydum belki. Okey. Arkada bir şey oluyor bu arada. Lee Sin'imiz ölüyor.
Udyr'a koşuyorum.
Ama bana da gelebilirler ya. Sen bana mı baktın?
Baktım.
Ben de mi öleceğim? Ben de direkt koşuyorum.
Tane lantern attım.
Geliyorum geliyorum. Bekle biraz. Bura win. Bura win bence.
Flash.
Ben de.
Oo. Kata geliyor belki ama.
Ora penta gibi. Oo kata hadi.
Çok iyi. Karma'nın flash'ı hala yok.
Slow atacağım. Bu ne yapıyor peki?
Onun da flash'ı yok. Onun da flash'ı yok. Güzel.
Buna buna.
Free kill.
<laughs> Okay, nice. Neyse de bari ya o takım intte de ben de vereyim. Ben de yapıyorum öyle hareketler bazen. Öyle yapalım.
Hak ediyor ama bazıları ya.
Tabi tabi. Topa gidelim biz bence.
Kim?
Ne mi gittik? Red'i alıp geliyorum.
O kalırsa arkadan geldim ben ya.
Onu kesebiliriz evet.
Evet. Ultisi de yok herhalde.
Red'i ala ala geliyorum ben.
Görm Bilmiyor beni. Base atıyor.
Tamam. Öldü gibi. Ultisi olabilir, bana girebilir bu arada. Çok da şey böyle gün oynayalım bir tık.
Okey.
W'si yok.
Ben bir de doğru koşuyorum ya.
Okey.
Direkt top fightlayacak bizimkiler.
Böyle bir ulti koyalım, belki bir şey olur. Hmm.
Kulemizi alalım.
Yo, bende kaldı blue. Udyr'a var mı?
Geliyorum. Hook atarsan. Yok, gelmiyorum gelmiyorum.
Okey.
Yazacağım ben.
Çok abartıyor Lee Sin sanki. Şuradan da Udyr sıkıştırıyor. Ben seni buradan Flash Lantern'la çıkarabilirim.
Aha. Oh shit. Ultisi var mı onun?
E M iki ultisi var galiba. Güzel.
Ultisi vardı değil mi Kai'Sa'nın?
Vardı vardı. Atmadı.
Burada Sylas var.
Bu tek bu arada.
Ha, bakabiliriz.
Hmm.
Belki oynarız şeye, Sylas'a.
Sylas. Yok. Flash attı.
Okey, karmada kaldı shutdown.
Çok çabuk dönmüşler ya.
Udyr flash attı bir de.
Şurada gözükmüşlerdi.
Flash atmasa yine kazanabilirdik de. Nocturne ulti yiyebiliriz belki.
Bot'un nokta.
Oynarız burada yavaş yavaş.
Oo, tek etmiş. Ah, W iki. Yok.
Yes.
Güzel ya, serisinden bir win aldık. Lose streak'teydim bir de.
Dakika kaç lose streak?
beş galiba.
beş. O kadar da değilmiş ya. Ben es- böyle on beş falan yaptığım olmuştu galiba. on beş lose streak falan. Kafayı yiyeyim.
on beş lose streak'e mentalim dayanmaz herhalde.
<laughs> Mental dayanmadığı için aslında lose streak yapıyorsun. Böyle sonsuz bir döngüye giriyor sonra. <laughs> Güzel. Ha?
yüz gold verdi adam.
Nerede adam?
Bot da bende ya.
Uy, vurdu. Hmm, geliyorum aslında da oynan oynanır mı? Ha, burada bir Kai'Sa yakaladım.
Hepsi burada ya. Orada belki bakabiliriz. Ama yok ya, döndüler şu an.
Ah, Vision gitmese oynardım ya. Ölün be, ölün be. Fuck. Ah, Vision gitmese var ya.
Ya.
Seziyorum bir penta kaçmış.
Yok ya. Ya tek başıma çok iyi oynuyordum. Bir saniyede Vision gitti, o yüzden adamı öldüremeyip fear yedim.
Neş Neş. Güzel oğlum. Hey. Üç, double kill, triple kill. Neş. Hemen F F verin. Ver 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 ver. Gelin lan. Nice. Ward ne güzelmiş şöyle palmiye ağacı. Adamın üstüne atacaksın böyle. Lantern atacak adam. Bunu şey yapacaksın. Otur yazacaksın sonra o chatten. Mid'den bitirdik bence oyunu bu arada. Bitirebiliriz yani.
Evet ya. Herald, Herald da var.
Let's go. Bunun flash'ı yok sanırım. Koşuyorum. Şşş. Bana bakacak muhtemelen.
F F var.
G freaking G.